Merhaba, bugün babamla birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız. Oldu mu? Çok iyiyim değil mi?
Oldu oldu.
Tamam. Ee, önce ben babama soracağım. Ee, sonra da babam kendi hakkında bana sorular soracak ve cevaplayacağız birbirimizi ne kadar da. Yarış yapalım mı? Yani skor falan olsun mu?
Olur.
Aa. Aman üf, boş ver. Tamam.
Ya hesaplarız kafamızdan canım.
Olur. Tamam. İlk soruyorum o zaman. Ee, en sevdiğim yemek nedir?
Sen ne en sevdiğin yemek ne?
Yok.
Benim.
Yok an annem. Allah Allah ya benim tabii.
Melike'nin en sevdiği yemek noodle.
<laughs> Ama Allah için noodle'ı ben yemek olarak mı yiyorum sence?
Ee, yani bence yemek olarak yiyorsun çünkü başka bir şey yemiyorsun Melike ya. Bir daha o zaman deneyelim.
Hayır.
Bakayım bir saniye. Ee, kuru fasulye pilav. Benim kuru fasulye pilavımı seviyorsun.
Üç hakkımız olsun. Üç tane hakkınız var bilmek için.
Ha, evet evet.
<laughs> Anne, annem kopya verdi oradan.
Hayır hayır. Yaprak sarması.
Anne.
Evet, yaprak sarması.
Hayır, yaprak sarması değil. Anne ayıp ama sen de bilmiyorsun.
Tamam.
Makarna salatası.
Hayır, yaprak sarması daha
Makarna salatası.
Makarna salatası.
Yaprak salatası.
Hmm.
Ay, yaprak salatası ne ya?
Ama diğerlerini seviyorsun Melike.
Seviyorum ama en sevdiğim makarna salatası.
Tüh, en kolayını bilemedik ya.
Ya. Ee, küçükken en çok oyun... Aa, bunu ben de... Ha yok, biliyorum. Küçükken en çok hangi oyuncağımla oynardım? İki tane var.
Küçükken en çok oynadığın oyuncak eee şeydi.
Ama şu anda da yanımda, hatta kullanıyorum hala.
Kuzucuk.
<laughs> Evet. Ee, küçükken sahip olduğum en büyük korkum neydi? Düşüneyim dur ben de bunu.
Küçükken en büyük korkun neydi?
Tamam, buldum.
Eee dep deprem deprem olması.
Anne!
Ve ha ateş.
Anne o arkadan kork... Anne!
Ateşten, aynen aynen aynen.
<laughs> Anne o arkadan...
Ya biliyorum zaten ya.
<laughs> Aynen. Annem arkadan kopya veriyor.
Ateşten ateşten korkuyordun ve evde mum yakmamıza izin vermiyordu.
Ya, yan... <laughs> Yangın doğal afetlerden korkuyordum.
Mumları söndürüyordu. Artı prizden bütün fişleri çekiyordu.
<laughs> Korkuyordum patlamalardan falan.
Böyle bir korkusu vardı. İlginç.
Ee, hayatımdaki en mutlu olduğum an. Ben de bilmiyorum ki bunu. Ben hep mutluyum.
Hayatında en mutlu olduğun an. Evet, yani bence hep mutlusun Melike ya.
Ben de aynen hep mutluyum ya.
Hayattan mutlu olmayı seviyorsun, biliyorsun yani.
Hangi derslerde başarılı olduğumu düşünüyorsun?
Ee, hangi derslerde başarılısın? Ee, bence Türkçe, sözel bölümler ve e, sanatsal.
Matematik deme de. <laughs> Evet, sözel. Sanatsal ben.
Yani resim, güzel resim yapıyordun. Müziği de sevmiyor musun?
Müziği seviyorum da müziğe bir yeteneğim yok ki.
A- Yani tiyatro, tiyatro şeyin de güzel aslında.
Sesim sadece güçlü. Ders olarak diyor baba. Ama drama dersi yok ki. Ders olarak düşün. Ya alan değil.
Ders olarak işte Türkçe, fen.
Fen mi? Fenden nefret ederim baba.
E, fen sayısaldı değil mi? Pardon.
Türkçe. Yani Türkçe yani. Başka ne var sözel ders olarak?
Yani sayı, sözel öğürürüm. En sevdiğim müzik türü. Bunu da bil yani artık. Arabada sürekli açıyorum. Sanatçı söyleme de alan söyle.
Ee, rock.
Evet.
Rock müzik tarzı.
<laughs> Kralsın. Evet.
Sanatçıyı biliyorsunuz.
Boş. Ne?
Kazada ölen e, sevdiğimiz bir şeyi çok dinliyor kızım.
Aa, Barış Akarsu. Evet. Um, boş zamanlarımda ne yapmayı severim?
Boş zamanlarında yani e, bu kare kare boyama vardı. Neydi adı onun ya? Kare kare.
Şey, e, pixel art.
Kareli pixel art yapıyordu ama ne işe yaradığını hala bilmiyorum. O kareleri niye boşuna o kadar boyuyorsun?
Eğlenceli. Ha, resim işte, Allah Allah.
Bir işe. İşe yarar daha fazla bir şeyler yapabilirsin yani.
Ee, hayalimdeki meslek, bunu da bil artık yani baba.
Hayatında, hayalindeki meslek A V M çalıştırmaktı bir ara. A V M'de müdür olmak değil miydi?
Şu andan bahsediyoruz baba. Onu da isterim de hala. E, şu anda öyle.
Şu anda ana sınıf öğretmenliği düşünüyordum bir ara. O da mı? Daha önceydi.
Üç hakkın var baba.
Şu anda ne düşün, ne yapmayı istiyordun ki sen şu anda Melike ya? Ee, bilmiyorum şu an Melike. Sallayayım mı?
Salla tutarsa.
Ee, dünya turu falan.
Ama o meslek mi?
YouTuber.
<laughs>
YouTuber meslek.
Ya oradan annem söylüyor ama. <laughs> Kopya verme.
Valla annesi, annesi kızını daha çok tanıdığını gösterdi yani. Psikologmuş.
Anam.
Psikolog.
Evet, oyuncu olmayı da isterim aslında.
Milletin derdini dinleyip ne yapacaksın ya? Ondan sonra dertleneceksin.
Ben insanların
Hepsi travma oluşturacak sana sonra.
ben insanlara yardım etmeyi seviyorum. Hangi sporu severim? Sevmem de aslında. Düşüneyim dur. Ee, evet tamam.
Yani spor olarak
Aktivite diyeyim ben ona. Spor değil.
yürüyüş.
Evet.
Yürüyüş, evet.
Evet.
Sahilde yürümeyi çok seviyor tek başına.
Benim hakkımda gurur duyduğum şey.
Senin hakkında gurur duyduğum şey ee, düzenli ve titiz olman, azimli olman, hırslı olman.
Ha, hırslı olma, evet.
Yani hayattan tat almayı sevmen. Bunları seviyorum tabii ki yani.
<laughs> Hiç derse, hiç derse girmedim farkında mısın? <laughs>
Yani her şey ders değil, her şey okul değil. Sosyal hayat da gayet önemli ve birçok arkadaşım var ve hiçbir meslek sahibi olamasam bile arkadaşların sayesinde bence hayatta bir başarı yakalarsın yani.
Ha aynen. Evet. İnşallah bakalım. Bir de kendim ekliyorum.
Önemli. Acun abi gibi. <laughs> Acun Ilıcalı.
<laughs> Acun ya, yalnız. Aynen. Neyse. Ee, birkaç tane de kendim ekleyeceğim. Az gelmiş çünkü bunlar. Ee, burcum ne? Bunu da bil yani.
Yay burcu.
Oha bildi inan.
Çılgın burç.
Tabii. Ee, düşüneyim başka.
Gezmeyi seven bir burç.
Ee, ben de ya bunu da öznel olarak sorayım. Ben de en sevdiğim sevmediğin özelliklerim.
Hı.
Kişisel olarak.
Ee, sevdiğin özelliklerim, sevdiğim özelliklerini saydım herhalde.
Saydın onları gerçi, evet.
Sevmediğim özelliklerim e, çabuk ağlaman olabilir. Demoralize oluyorsun hemen.
Ben bağırmanızdan korkuyorum.
Yani bağırmadığımızda da bağırmış gibi anlayabiliyorsun.
Ya.
Çok yüksek konuşuyorsun diyorsun mesela.
Öyle.
Halbuki normal yani.
Sinirim bozuluyor. Ben sinirden ağlıyorum.
As, birazcık asilik var.
Ben mi?
Asilik var evet.
Ne alaka?
Yani bazı e, yeni neslin hepsinde var konuşmalar. Bazı konuşmalar böyle dik dik. Yani babaya karşı dik konuşma, dik dik konuşmalar var yani.
<laughs> Ben sen dalga geçmeyi seviyorum. Sen dalga geçmeyi, dalga geçmeyi seviyorum. Evet, sıra sende.
Ah biz babamıza cevap mı verirdik?
Ay.
Cevap mı verebilirdik?
Hı hı. Aynen. Hı, al, al, çok konuşma.
Gençlik nereye gidiyor?
He, çok konuşma haydi.
Gençlik nereye gidiyor?
<laughs> Baba daha kırk iki, kırk iki'ndesin yani. Bir dur.
Aynı soruları sormayacağız herhalde.
Hayır, seninkiler burada.
Evet. Şimdi görüşeceğiz seninle Melike.
<laughs> Ya baba.
En sevdiğim yemek nedir?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Tek mi attım?
Hmm, bence değil.
E ben sana sorduğumda kuru fasulye demiştin.
Değil. Hayır, hayır Melike. Bilmiyorsun. Yanlış biliyorsun. Tanımıyorsun.
Ama bana diyene bak.
Yani, tanımıyorsun.
Bana diyene bak.
Evet, cevap veriyorum. Taze fasulye.
Ay <laughs> çok bir şey değişti gerçekten.
Şu an taze fasulye pişiyor. Mis gibi. Kulağa geliyor.
Ay baba.
Gençken en çok hangi hobilerle ilgilenirdim? Demişler.
Keçi güderdin.
Yani çocukken bizde çok bir hobi yoktu.
Keçi güderdin. Bir de kitap okur muydun? Bilmiyorum tam. Onları konuşmadık.
Ee, keçi gütmek hobi mi ya?
Değil mi?
O bir iş değil mi ya? Öyle bir hobi olabilir mi?
Gerçi evet, sen onu iş olarak yapıyordun, doğru.
Keçi gütmek. Evet, bilemedim Melike.
<laughs>
Yani resim yapıyordum.
Sen mi?
Evet. Güzel resim yapıyordum. Biraz küçük hikayeler yazıyordum. Ee, onun dışında başka bir hobi küçükken ne olabilir ki? Ha, futbol oynuyorduk işte. Mahallede top oynuyorduk. Seracılar, tarlacılar. <laughs>
<laughs> Seracılar versus tarlacılar.
Seracılar ve tarlacılar şey oynuyorduk. Ha, kanalda yüzüyorduk.
<laughs> Şey biliyor musun böyle işte ee, kralı ver kralı varsa gelsin bombacasını oynayalım diye böyle kanala atlıyor, Mersinliler dis atıyorlar.
Sulama kanalında yüzüyorduk. Öyle kanal değil canım. Böyle şu kadar su olan kanala.
Ha. Ha.
Bir de yosunlar oluyordu. Yosunlar kaydırıyordu böyle. Kayıyorduk.
Yanımızdan şey ilaç ilaç bidonları, şişeleri geçiyordu. Yukarıdan atıyorlardı falan.
Ay bu nasıl bir nasıl bir eğlence tekniği baba bu?
Biz nasıl hayatta kalmışız sonra?
Abi nasıl yani? Ölmüyoruz.
Ha, yengeç avlıyorduk. Dalyan'da yengeç avlıyorduk.
Ay tamam anlatma, yeter yeter tamam.
Avlamaya geliyorduk.
Ay tamam, ben bunları dinlemek istemiyorum.
Karabalık, yayın balığı tutuyorduk. Ama niye bunlar çok güzel Melike?
Yengeç avlamanın nesi güzel.
Bisiklete biniyordum. Bu da bir hobi.
Bisiklet, evet bisiklette bir şey.
Hobi yani.
Yani, yani çok uzattın, hadi diğer soruya geç.
Evet, şu an bilemedim. Bu bilemedim sayı. Yemeği bilemedin. Hobiyi de bilemedin.
Ya bence yemeği bildim. Fasulye.
Hayatımdaki dönüm noktası ne Melike? Bunu bil artık bakayım.
Annem annemle evlenmek.
Yani evet, kesinlikle o birinci sırada tabii ki. Sıkıysa birinci sıraya koyma yani. <laughs>
<laughs>
Yani.
Annem annem arkadan gülüyor.
Peki ikincisi ne? İkinci, ikincisi ne?
Ha?
İkincisi ne?
Memur olmak mı?
Yani atanmış olmam olabilir. Evet.
Evet.
En sevdiğim film türü ne Melike?
Ee, belgesel olabilir.
Yani belgesel.
Belgesel bir de şey böyle gezi videolarını seviyorsun.
Evet, evet. İki tane bildin ha Melike. Konularda iyisin.
Şimdi bir şey yapardım da neyse büyüyorsun hadi.
En çok e, sevdiğim müzik tarzı?
Türkü.
Yani türkü. Evet. Moduma göre aslında ama türkü severim yani.
Benim de öyle.
Eski türküleri özellikle.
Ama rock'ı her zaman dinleyebilirim.
Ama çok gürültülü müzikleri sevmiyorum ya. Yani
Hiç bana benzemiyorsun. Ben
hızlı hızlı rap sevmiyorum mesela.
ben de en çok şarkıların rap kısımlarını seviyorum.
Yani ne dediklerini anlayamıyorum ki orada ben.
Ben anlayabiliyorum. Mesela ben Ceza'yı anlıyorum mesela.
Biz niye anlayamıyoruz? Hiç anlayamıyorum onu. Onu takip edeceğim diye müzikten bir şey anlamıyorum ki. Ne dediğini anlamaya çalışırken müzik gidiyor. Daha doğrusu müzik gibi değil yani, kusura bakmayın da benim için. Benim için müzik Zeki Müren'dir yani.
Benim için de Barış Akarsu'dur, Allah Allah.
Şafak.
Hayırdır?
Ne Şafak'tı?
Şafak söktü yine.
Şafak.
Şafak söktü yine sana. Ay şu uzattık hadi ya.
Tatil için en çok gitmek istediğim yer neresi?
Gittin İtalya. İtalya'ydı gittin.
Yani İtalya. Evet, İtalya'dan bu arada yeni döndük.
<laughs> Yeni, yeni video
Arkadaşlar mutlaka İtalya'ya gidin. İtalya videolarım da gelecek.
yeni video geliyor. E bana editletiyorlar.
Shortlar, short videolarımı attım. Kızım ücretli olarak etki editliyor.
<laughs> Ben su yakmıyorum baba yani, kusura bakma.
Ama yani tabii ki hak ettiğini vereceğiz.
Verecek.
En büyük hayalim nedir? Neydi daha doğrusu?
Bu yaştan sonra ne hayalin olabilir ki?
Yani neydi mesela en büyük hayalim, ne olabilir?
Gerçekleştirip ger- gerçekleştirmediğim.
Gerçekleştirdiğim olabilir.
Gerçekleştirdin mi? Yurt dışına çıkmak?
Yani İtalya turu, yurt dışında bir Avrupa turu, evet olabilir.
Ha. Okey.
Sonraki hayalim de bir Asya ülkesi gezmek.
Hadi bakalım.
Yani mesela e, Tayland'ın bazı yerleri olabilir.
Ben Tokyo'ya gitmek istiyorum.
Tokyo olabilir.
Tokyo.
Japonya olabilir.
Kore de güzel. Ama şey, dur, senin sorularını çok uzatıyorsun hadi.
En sevdiğim spor dalına geçtik.
Halter.
Hayır.
Halter demişim pardon, şey dumbbell.
Ben ben hayır canım.
İşte her ne bokumsa işte o.
O arada yapıyorum. E, yüzmek yani, yani bilemedim.
Yüzmek.
Melike şu ana kadar iki üç tane bildin.
Ya bildim işte, bildim bildim bildim.
üç tane bildin. üç tane bildin.
Yo bildim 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 bana ne.
üç tane bildin. Ee, benim hakkımda en çok neyi takdir ediyorsun ne ya?
Ee, sakin.
Evet, bunlar özel sorular olsun arkadaşlar. Benim en, baba olarak en çok neyimi takdir ediyorsun Melike?
Sakinliğini.
Hmm.
Bir de e, işte bazen sakinliğini koruyabiliyorsun ama öyle bir şey de var. Ee, bizim yanımızda duruyorsun çoğu konu, çoğu konuda.
Hmm.
Evet.
Ya baksana, sevdim ha. Peki sevmediğin, yani baba olarak sevmediğim özellikler ne? Bunlar biraz özele giriyor ama neyse. Genel olarak söyle bak. <laughs>
Ee, çok iş yaptırıyorsun.
Çok iş yaptırıyorum.
Evet. Bak yine
Yani makineyi boşalt, makineyi doldur demek.
Evet.
Çok iş, evet.
Evet.
Su istemek çok iş.
Yani ne alaka? Sadece o değil.
Yani. Ne başka? Hangi iş?
İş yaptırıyorsun işte, Allah Allah, yaptır, yapmayınca da kızıyorsun.
Ye- yemeklerde yardım et diyorum.
Yemeklerde yardım ediyorum. Benim şimdi hakkımı yeme.
Ediyorsun ama ediyorsun.
Ben senin sayende öğrendim patates yemeği yapmayı.
<coughs> Bu arada yemeklerde kızım gerçekten yardım ediyor. Karıştırıyor, ediyor.
Ablam hiçbir şey yapmıyor. Bu bir ara ablamla da video takla.
Bazı yemekleri yapıyor. Allah var. Kendi başına başının çaresine bakabilecek duruma geldi. İnşallah daha iyi olacak.
Bakalım.
Yani böyle.
Nasip kısmet.
Evet, videomuz e, bu kadardı.
Ya bitti mi sorular?
E, başka soru sorayım mı? Tamam mı soralım?
Bu kadar mıydı ya? Neyse on beş dakika olmuş zaten. Kim izleyecek bunu bu kadar?
İzlerler ya. Niye izlemesinler?
Hadi size güveniyoruz, hadi izleyin. <laughs>
Evet arkadaşlar, abone olun kanalıma.
Ay sen yapamıyorsun.
Videomu beğenin.
Sen yapamıyorsun.
Tamam, sen yap Melike.
Ben küçüklüğümden beri izliyorum.
Tamam. Tamam Melike, sen yap. Evet, Melike'ye bırakıyorum.
E, Enes Batur taklidi yapayım. <laughs>
Hadi bakayım.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok benimle video gelsin mi? <laughs> Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet, kızıma destekleri için çok teşekkür ediyorum. Babasına destek oluyor. Sağ ol kızım benim. Teşekkür ediyorum.
Hadi.